Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Mustafa Şahin Edebiyat kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar sizler için Servetifünun Edebiyatı'nda hikaye işleyeceğiz. Servetifünun Edebiyatı'nda hikaye nasıl bir seyir izlemiştir? Özellikleri nelerdir? Temsilciler kimlerdir? Ve bu temsilcilerin önemli hikaye eserleri nelerdir? Onlara bakacağız arkadaşlar. Videomuzda Servetifünun hikayesini işlerken özellikle madde madde, başlık başlık vermeye çalıştım. Siz de ezberlerken, not alırken, çalışırken muhakkak bu ölçütlere göre çalışın arkadaşlar. Öncelikle Servetifünun Edebiyatı hangi yılları kapsıyor, hangi dönemleri kapsıyor? Servetifünun Edebiyatı arkadaşlar 1896'da Tevfik Fikret'in Servetifünun dergisinin başına gelmesiyle başlıyor ve 1901'de Hüseyin Cahit Yalçın'ın Edebiyat ve Hukuk adlı makalesinin yayınlanmasıyla dergi kapatılıyor. İki önemli olay var arkadaşlar. Toplamda 5 yıllık bir edebiyat 1896 ve 1901 yıllarını kapsıyor. Servetifünun edebiyatının bütün türlerini bilmek için arkadaşlar şiir, hikaye, roman, tiyatro her neyse artık bunları öğrenebilmek için dönemin şartlarını çok iyi bilmek gerekiyor. O yüzden slaytımızın ilk başına o birinci maddede dönemin yıllarını söyledik. 1896-1901'di. O yıllar arasında nasıl bir hava var, toplum nasıl bir durumda, onunla alakalı genel bir bilgi ve paylaşacağım burada sizlerle. Öncelikle arkadaşlar 93 Harbi dediğimiz bir Osmanlı-Rus Savaşı var. 1877-1878'de başlayan bir Osmanlı-Rus Savaşı var. 93 Harbi'nden 1908 2. Meşrutiyet'in ilanına kadar baskılı bir mutlakiyet var arkadaşlar. Padişahımız burada resmini görüyorsunuz. Dönemin padişahı 2. Abdülhamit. 2. Abdülhamit Osmanlı-Rus Savaşı'nın 93 Harbi'ni bir nevi bahane ederek veya toplum gereği, savaşta bulunan bir toplumun olması gerektiği bir kurallar gereği bir istibdat dönemi uyguluyor arkadaşlar. Bakın toplamda 30 yılı aşan bir süre var. 2. Abdülhamit'in bu baskıcı, baskılı yönetimine istibdat dönemi deniyor. Şimdi bir yerde yönetimde baskı varsa ortam nasıldır? Özgürlükler sınırlıdır. Dolayısıyla sanatçılar da istedikleri konuları yazamazlar. Özellikle siyasi ve toplumsal konuları yazamazlar. Bu 1877-78 yılında başlayıp 1908'e kadar süren istibdat dönemi, baskılı yönetim dönemi arkadaşlar Servetifünun Edebiyatı'na denk geliyor. Dolayısıyla böyle bir ortamda toplumsal konulara ağırlık veren bir edebiyatın oluşması, hayatta ve gerçeğe uygun bir edebiyatın ortaya konulmasının bütün yolları kapatılmıştır.
Yani toplumdan kopuk, gerçek hayatın dışında bir edebiyat oluşmaya başlar. Sanatçılar da arkadaşlar bu koşulda yoğun bir karamsarlığa ve umutsuzluğa düşmüşlerdir. Şimdi bilmemiz gereken şey şu. Servetifünun edebiyatında 2. Abdülhamit'in uyguladığı bir istibdat dönemi vardır. Baskılı bir yönetim vardır. Dolayısıyla bu baskılı yönetimde sanatçılar karamsarlığa kapılırlar, umutsuzluğa kapılırlar ve toplumsal konulara, siyasi konulara kendilerini kapatırlar. Dönem hakkında bilgiyi verdikten sonra arkadaşlar geçelim. Gelelim hikayeyle alakalı başka bir özelliği arkadaşlar. Teknik açısından hikaye nasıldır? Hikayelerin teknikleri nasıldır ona bakalım. Öncelikle hikaye türü Türk Edebiyatı'nda Tanzimat döneminde verilmeye başlanmıştı. İlk defa Tanzimat döneminde verildiği için bu dönemde tabii ki tekniksel kusurlar olacak. Yani herhangi bir alanda herhangi bir şeyin ilki tabii ki acemilikler içerir, kusurlar içerir. Dolayısıyla Tanzimat döneminde biz o acemiliği atlattık, o kusurlu hikayeleri, romanları yazdık. Ama Servetifünun edebiyatı Tanzimat'tan sonra gelen bir edebiyat olduğu için Tanzimat'a göre teknik gerçekten gelişmiş ve batılı anlamda kaliteli hikayeler yazılmıştır arkadaşlar. Özellikle Halit Ziya'nın, Mehmet Rauf'un ve Hüseyin Rahmi'nin yazdığı hikayeler gerçek anlamda batılı hikayelerle yarışır derecede kalitelidir. Değerli arkadaşlar, geçelim üçüncü bir özelliğe, tema. Temalar genellikle bireyseldir arkadaşlar. Toplumsal konulara baskıcı yönetim, istibdat yönetimi dolayısıyla giremezler. Siyasi herhangi bir konu işleyemezler. Temalar genellikle bireysel diyeceğiz. Peki bazı tema örnekleri, konu örnekleri verelim. Bunlar neler? Hangi temalar üzerine, hangi konular üzerine daha çok hikayeler yazılmış? Başta aşk, yalnızlık, ölüm, intihar, hakikatten kaçış, hayal ve hakikat çatışması, karamsarlık, bunalım gibi konular işlenmiş. Bakın arkadaşlar, hepsi bireysel konular ve hiçbir tane toplumsal konu yok. Dolayısıyla o istibdat dönemin, baskıcı yönetimin etkisini edebiyatta görebiliyoruz. Geçelim hikayeyle alakalı bir başka özelliğe, dil açısından hikayeleri inceleyelim. Arkadaşlar, Tanzimat Edebiyatı'nın özellikle ilk döneminde sadeleşme savunuluyordu. İkinci dönemde bu sadeleşme terk edilmişti. Servetifünun edebiyatı gerçekten Tanzimat dönemine göre daha ağır bir dil kullanılmış. Bu edebiyatta özellikle sanatçılar Arapça, Farsça kelimelerle örülü ağır bir sanatlı dil kullanmış. Hatta bazı sanatçılar eserlerini yıllar geçtikten sonra sadeleştirip yazmışlar. Örneğin Halit Ziya romanlarını tekrar sadeleştirerek yazmıştır.
Tanzimat edebiyatına göre daha ağır bir dil diyeceğiz. Geçelim başka bir özelliğe, başka bir ölçüte. Servetifünun edebiyatında, hikayelerinde akım olarak arkadaşlar realizm ve naturalizmi görebiliriz. Yani gerçeklerin anlatıldığı ve doğal şekilde anlatıldığı, doğanın içinde olduğu, insanın içinde olduğunu, detayın içinde olduğunu söyleyebiliriz. Akımda realizm, naturalizm diyeceğiz ve geçelim sanat anlayışına. Arkadaşlar sanatçılar hikayelerde sanat sanat içindir anlayışından hareketle eserler vermiştir. Yani herhangi bir şekilde topluma ders verme, öğüt verme amaçları yok. Tamamıyla kaliteli, estetik bir ürün ortaya koymayı amaçlıyorlar. Geçelim başka bir özelliği arkadaşlar. Yazarların esere müdahalesi, yani üslup açısından ne söyleyebiliriz? Değerli arkadaşlar, romantik yazarlar eserlere müdahale eder, taraf tutar. Ancak realist sanatlar taraf tutmaz. Dolayısıyla bu edebiyatta, bu hikayelerde realizm etkisi vardı. Bu yüzden realizm etkisiyle sanatçı esere müdahale etmez. Tamamıyla kişiliğini gizler. Olayların sonucundaki o takdiri de artık okura bırakır. Tanzimat döneminde o romantik sanatçılar da farklıydı. İyi kötü çatışır, iyi kazanır, kötü kaybederdi. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Realizm etkisiyle tamamıyla sanatçı kendisini dışarı alıyor, gözlemlerini gerçekçi bir şekilde aktarıyor. Geçelim başka bir özelliği arkadaşlar, başka bir ölçüte. Eserlerdeki mekan, hikayelerde kullanılan mekan genellikle neresi? Değerli arkadaşlar, Tanzimat'ta ve Servet-i Fünun'da hikayelerinde genellikle mekan İstanbul'dur. İstanbul dışına henüz çıkmadık. Milli Edebiyat'la birlikte İstanbul dışına, Anadolu'ya açılmaya başlayacağız. Geçelim son ölçütümüze artık, son özelliğimize. Servetifünun edebiyatında arkadaşlar kimler temsilci, kimler bu alanda hikaye türünde eserler vermiş? Başta Halit Ziya Uşaklıgil hem hikaye ve hem roman alanında çok ünlü bir isim. Mehmet Rauf, Hüseyin Cahit Yalçın, Servetifünun edebiyatının kapatılmasına sebep olan isimlerden birisiydi. Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Değerli arkadaşlar, bu dört ismin dışında Servetifünun döneminde yaşanmış ancak bağımsız şekilde eserlerini vermiş, Servetifünun anlayışının dışında eserler vermiş bir isim var. Onu da buraya ekleyebiliriz. Hüseyin Rahmi Gürpınar arkadaşlar. Bu da Servetifünun döneminde yaşamış ancak sanat anlayışı açısından bunlardan ayrılmış isim. Özellikle burada Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf bizim için önemli arkadaşlar. Buraya resimlerinde koymuştum. Bakalım bu isimlerden, ön plana çıkan bu isimlerden hangi eserler var? Hikaye türündeki önemli eserleri neler, onlara bakalım. Değerli arkadaşlar, Halit Ziya Uşaklıgil'in Bir Yazın Tarihi, Solgun Demet, Sepette Bulunmuş, Bir Hikaye-i Sevda, Hepsinden Acı, Aşka Dair, Onu Beklerken, İhtiyar Dost, Kadın Pençesi, İzmir Hikayeleri.
Mehmet Rauf'un hikayeleri arkadaşlar İntizar, Aşikane, Son Emel, Hanımlar Arasında, Bir Aşkın Tarihi, Kadın İsterse, Üç Hikaye, Pervaneler gibi Aşk Kadını. Bu iki ismin hikaye türündeki eseri çok arkadaşlar. Geçelim diğer isimlere. Hüseyin Cahit Yalçın'ın Hayatı Hakikiye Sahneleri, Niçin Aldatırlarmış, Hüseyin Rahmi'den arkadaşlar Kadınlar Vaizi, Namuslu Açlık Meselesi, Gönül Ticareti, Ahmet Hikmet Müftüoğlu'ndan süper bir eser Çağlayanlar. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda neler yaptık? Öncelikle Servetifünun Edebiyatı'nın hangi dönemleri kapsadığını konuştuk. Dönem hakkında genel bilgiler verdik. Teknik açısından Servetifünun'un daha kaliteli hikayeler yazdığını konuştuk. Temaların bireysel olduğunu, genellikle bu konuların işlendiğini, dil açısından ağır Arapça, Farsça kelimelerle örülü sanatlı bir dil kullandıklarını, akım olarak realizm ve naturalizmi benimsediklerini, sanat sanat içindir anlayışıyla öykü yazdıklarını ve yazarların realizm etkisiyle eserlere müdahale etmediklerini, takdiri okura bıraktıklarını öğrendik. Eserlerde mekanın genellikle İstanbul olduğunu söyledik. En önemli temsilcilerini konuşarak onlardan önemli hikayeleri paylaştık. Arkadaşlar, Servetifünun Edebiyatı'nın hikayesi bu kadardı. Beğenirseniz, kanala abone olursanız bize destek vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Başarılar arkadaşlar.